Almanya'nın Commerzbank değerli izleyicilerimiz 10.000 çalışanı işten çıkartacak. Almanya'nın ikinci büyük bankası Commerzbank yeniden yapılanma kapsamında stratejisini yenileyerek 10.000 kişiyi işten çıkartmayı planlıyor. Şimdi işten çıkarmanın adı da yeniden yapılanma oldu. Adamları kapının önüne koy, yapılan. Almanya'da ikinci banka yapıyorsa bunu diğer ufak şirketlerde insanlar çıkartıldığında, işten kovulduğunda hiç şaşırmamak gerekiyor. 10.000 kişi sanki para yok. Kar daha fazla düşmesin diye, yani kardan kaybediyorlar şu anda. Zarar falan yok. Bankaların hiçbir zararı falan yok. Karları düşüyor şu anda. Ona rağmen insanları işten çıkartıyorlar. Commerzbank'ın yeni üst düzey yöneticisi Manfred Knopf'un bankanın stratejisinin yenilenmesinin bir parçası olarak 10.000 kişi işten çıkarmayı ve yüzlerce şubeyi de kapatmayı planladıklarını açıkladı. Alman devletinin de hissedarı olduğu bankada işten çıkarmalar ve bazı şubeleri kapatma dahil yeniden yapılanma uzun süredir gündemde yer alırken bankanın eski bir üst yöneticisi Martin Zucker Temmuz 2020'de aniden istifa etmişti. İşten çıkarmalar ve şube kapatma istifası bazı yatırımcıların eleştirilerine de neden olmuştu. Bu bankanın 48 bin çalışanı ve 800 şubesi bulunuyor. Bunun anlamı şu: %20'nin üzerinde çalışanını Commerzbank işten çıkartacak. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'dan güzel bir haberimiz var. Almanya'da Türk kökenli fizikçi Profesör Doktor Metin Tolan, Göttingen Üniversitesi'nin rektörü olarak seçildi. Üniversiteden yapılan yazılı açıklamada üniversite senatosunun Tolan'ı oy birliğiyle rektör seçtiği, üniversitenin mütevelli heyetinin de bunu onayladığı belirtildi. Tolan'ın görevine ilkbaharda başlayacağı kaydedildi. Rektör seçilen Profesör Doktor Metin Tolan da kendisine duyulan güvenden dolayı mutlu olduğunu belirterek en iyi üniversitelerden birinin rektörlüğüne seçilmek büyük bir onur. Üniversiteyi ilerideki görevlere hazırlamak için daha çok çalışacağız dedi. Babası Türk, annesi Alman olan 1965'te dünyaya gelen Tolan, Kiel Üniversitesi'nde fizik ve matematik eğitimi aldı ve 1993'te doktor unvanını elde etti. Bir süre Amerika Birleşik Devletleri'nde araştırmalar yapan Tolan, 1998'de deneysel fizik dalında Kiel Üniversitesi'nde doçent oldu. 2001'de Dortmund Teknik Üniversitesi'nde deneysel fizik dalında profesörlüğe başlayan Tolan, 2004-2008 yıllarında Dortmund Teknik Üniversitesi Fizik Bölümünde dekanlık, 2008-2000 yılları arasında rektörlük kurulu üyeliği ve rektör yardımcılığı yaptı. Tekrar Profesör Doktor Metin Tolan'ı kutluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Değerli izleyicilerimiz, Alman polisi çeşitli kentlerde aynı anda çok büyük bir operasyon gerçekleştirdi. Almanya'dan Türkiye'ye kara para sokan çeteye yönelik bir baskın düzenlendi. 8 kişi gözaltına alındı.
Köln, Essen, Berlin ve Frankfurt'ta gerçekleşti bu operasyonlar. Aynı zamanda Köln'de Türk Sokağı olarak bilinen Kalp Caddesi'ni de sabah saatlerinde giriş çıkışa kapatan polis, şüpheli kişilerin evlerine ve iş yerlerine baskın düzenledi. Toplam 37 noktaya yapılan operasyonda para, değerli eşya ve belgelere el konulurken 8 kişi de gözaltına alınarak tutuklandı. Peki bu suçu işleyenlerle ilgili iddialar neler? İddialara göre değerli izleyicilerimiz, yasal kaydı olmayan paraları aklamak için Almanya'da bu kişilerin faaliyet gösterdiği, bu kişilerin nakit para ile altın gibi değerli metaller alarak Türkiye'ye ihraç edip burada satarak parayı akladıkları ifade ediliyor. Evet, bu kişiler yasal hiçbir kaydı olmayan örneğin altını, gümüşü vesaireyi alıyorlar insanlardan. Kayıtlara geçmiyorlar, yani vergi sisteminin içerisine sokmuyorlar. Ardından da bu altınları, değerli madenleri Türkiye'ye ihraç ediyorlar. Orada da satarak parayı legalleştirip ciddi bir gelir elde ettikleri gerekçesiyle Alman polisi tarafından yakalanıyorlar. Böyle bir yasa dışı olay değerli izleyicilerimiz. Almanya Berlin'de çok sayıda vatandaşımızın yaşamış olduğu Kreuzberg sınırları içinde kalan Glotze Parkı'nda alınan önlemler, biliyorsunuz burası değerli izleyicilerimiz, o bölgede yaşayanlar çok iyi biliyorlar. Pek çok suçun işlendiği bir yer. Gasp, saldırı, hırsızlık, aklınıza ne gelirse pek çok suçun işlenmiş olduğu bir park. Burayla ilgili Berlin polisi ciddi önlemler aldı. Bu parka daha çok polis yerleştirdiler bu bölgeye. Yapılan çalışma sonucunda %35 oranında bu parkta suçların azaldığı, kapkaç olaylarının %37 oranında azaldığı ifade edildi. Bununla ilgili olarak Berlin Polis Sözcüsü Barbara Slowik şunları söyledi. Neukölln, Hermannplatz, Alexanderplatz gibi suçların çok işlendiği semt ve meydanlarda daha fazla polisin görev yapması suç sayısını düşürdü dedi. Sözcü Slowik, Glotze Parkı'nda hırsızlık olayları %35, kapkaç olayları ise %37 oranında azaldı. Polis kendisini gösteriyor ve oralarda varlığımızı hissettiriyoruz dedi. Suçların işlendiği alanda daha fazla polis görev yapınca olumlu etkisi ortaya çıktı. Bu bölgelerde polis gücünü 3 katına çıkardık dedi. Sözcü, suçların yoğun işlendiği merkezlerde yapılan operasyonlar ve alınan önlemler sayesinde 249 kişinin yakalandığını, 2750 suç duyurusunda bulunulduğunu, 10.000 kadar uyuşturucu paketi ve 100.000 euro paraya da el konulduğunu ifade etti. Evet değerli izleyicilerimiz.
Biraz sıkıntılı bölgeler. Vatandaşlarımız içerisinde sıkıntılı olanlar da var. Umut ediyor ve bekliyoruz ki bu sıkıntılar bir an önce o bölge ve diğer bölgelerde son bulur. Değerli izleyicilerimiz, Küçük İstanbul olarak bilinen Berlin'deki Kreuzberg semtinde Kottbusser Tor metro istasyonunun bulunduğu bölgede İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı Mevlana Camisi Derneği ihtiyaç sahiplerine çorba ve diğer yiyecekleri dağıttı. Kış şartlarına uygun giysi olmayanlara battaniye ve giyecek verdi. Mevlana Camisi Derneği Başkanı İdris Kahraman, Küçük İstanbul olarak bilinen Kreuzberg semtinin merkezindeki evsizlerin durumuna dernek yönetimi olarak duyarsız kalamayacaklarını söyledi. Biz komşusu açken tok yatan bizden değildir diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Bu bağlamda etrafımızda evsiz, barksız, yuvasız olarak sürekli dışarıda caddede yatmak zorunda kalan, imkansızlıktan dolayı ızdırap içindeki insanları görüyoruz dedi. Güzel bir faaliyet, çalışma. Emeği geçenleri ben de kutluyorum. Allah razı olsun hepsinden. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da özellikle sosyal medya üzerinden sapık sayısı arttı. Bununla ilgili bir haber var. Almanya genelinde düzenlenen baskınlarda 19'u Kuzey Ren-Vestfalya bölgesinde olmak üzere toplam 65 sapık yakalandı. Köln Savcılığı'nın yürütmüş olduğu operasyon çerçevesinde ülke genelinde düzenlenen baskınlarda özel eğitimli polis timleri görev aldı. Büyük bölümü Kuzey Ren-Vestfalya eyaleti sınırları içinde gerçekleşen baskınlar 9 eyaleti kapsadı. Yapılan baskınlar sonucu 19'u Kuzey Ren-Vestfalya olmak üzere 65 şüpheli yakalandı. Adreslerde çok sayıda görüntü, video, materyal ele geçirildi. Geçen yıl Eylül ayında polis çocuklara dadanan sapıklara yönelik 60 adrese baskın düzenlemiş ve 50 kişiyi de yakalamıştı. Özellikle sosyal medya üzerinden bu dangalaklar, bu sapıklar değerli izleyicilerimiz faaliyet gösteriyorlar. Aman siz dikkatli olun diyorum saygıdeğer izleyicilerimiz. Dikkat edin. Maalesef teknoloji iyi olduğu kadar da kötüye kullanıldığında sonucu çok üzücü neticeler ortaya çıkabiliyor. Maalesef böyle bir durum var Almanya'da. Sapık dehşeti diyoruz biz buna değerli izleyicilerimiz. 65 kişi özellikle çocuklara dadanmış vaziyetteler. Allah korusun, aman dikkatli olalım diyorum.